Babam rahmetliğinde yaptığı evin bir odasında kalıyoruz. Ama şimdiki gibi gençler, hanımlar, izleyenler, nerede geniş odalar, nerede apartman daireleri, nerede 100 metreye sığmayıp da 300 metrelik daire arayanlar, nerede konforlar, koltuk kanepe ne gezer, komodin ne gezer, ne gezer bunlar? Evlendiğimde 3 tane sandalye, bir tane kötü sehpa, bir tane de komodin midir nedir öyle bir şey var. Hatta babam rahmetlik taze bir halı alamadı da evdeki halıyı, kendilerinin almış halıyı bize düğün halısı olarak verdi. Gençler azmayın. Lütfen azmayın. Şimdiki gençler her şeylere, evlenenlerin her şeyleri olduğu için ancak arkasından boşanma geliyor, Allah korusun. Her şey var. Bizim hanımın bir pencere perdesi için günlerce ağladığına ben şahidim yani. Bir buzdolabı ne gezer? Bir çamaşır makinesi nereden alınacak ki?